En'am 65 Kırık Meal. Kul, Habibim de ki, huve, o Allah kimdir? El kadiru, kadir, gücü yetendir neye? Ala en yeb'ase, göndermeye, kim üzerine? Aleykum, sizin üzerinize neyi? Azaben, bir azabı, nereden? Min fevkikum, üstünüzden, gökten. Ev min tahti erculikum, ya da ayaklarınızın altından, yerden. Ev yelbise, yahut da karıştırmaya, kimi, küm, sizi, ne olduğunuz halde. Şia'en, fırka fırka olduğunuz halde daha. Ve yuzîqa, tattırmaya, kime? Ba'zakum, bazınıza neyi? Be'se ba'zin, bazınızın şiddetini, hıncını. Unzur, bak, keyfe nusarrifu, nasıl türlü türlü açıklıyoruz neyi? El ayati, ayetleri. Leallehum, umulur ki onlar, yefkahun, anlarlar. Kul huvel kadiru ala en yeb'ase aleyküm azaben min fevkikum ev min tahti arculikum ev yelbisakum şia'an ve yuzîqa ba'zakum ba'se ba'zin. Unzur keyfe nusarriful ayati leallehum yefkahun. Habibim de ki o Allah size üstünüzden, gökten veya ayaklarınızın altından, yerden bir azap göndermeye ya da sizi fırkalar halinde birbirinize düşürüp karıştırarak kiminize kiminizin be'sini, hıncını tattırmaya kadir, gücü yetendir. Bak anlasınlar diye ayetleri türlü türlü nasıl açıklıyoruz.